Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, bugün sizlere en pratik anlatımıyla yüksük çorbası tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Tencerenin içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı alalım. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekledikten sonra eriyen tereyağının üzerine iki diş rendelenmiş sarımsak, bir orta boyda rendelenmiş soğan alıp her ikisini aynı anda kavuralım. Kavrulan soğan ve sarımsağın üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Ana yemeği aratmayacak kadar da iddialı bir çorba. Nane ile birlikte de kavrulduktan sonra altı su bardağı kaynatmış olduğum suyu ekliyorum. iki su bardağı mantı kullanıyorum. Mantı marketlerde kolaylıkla bulabileceğiniz dondurulmuş mantı olması yeterli olacaktır. Ev yapımı el açması olursa tabii ki çok daha lezzetli olacaktır. Mantılar yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Mantılar yumuşadıktan sonra bir kase bir buçuk su bardağı kadar önceden haşlamış olduğum nohut ilavesini yapıyorum. Bu aşamada yeteri miktarda tuz ilavesini de yapalım. on on beş dakika daha kaynadıktan sonra yüksük çorbamız servise hazır olacaktır. Çorba piştikten sonra en az on dakika bekletmenizi tavsiye ederim. O zaman çok daha güzel bir kıvam alacak. Servis aşamasında limon suyuyla servis yapabilirsiniz. Çok doyurucu ve çok pratik bir çorba hazırladık. Denerseniz olumlu olumsuz geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet, şifa olsun.